İlgimi çeken bir haber var da onu.
Öyle mi? Neymiş o?
Allah Allah! Sanki ilgilendiğim şeylerle sen de ilgileniyormuşsun gibi bir hava yaratmıyor musun Avni? Deli oluyorum. Metroseksüel erkekleri anlatan bir yazı var da ona bakıyordum. Müsaade edersen tabii.
Suzan sen son günlerde çok taktın bu meteorseksüellere.
Efendim? Meteor mu? <laughs> Ay, daha adını bile doğru düz söyleyemiyorsun Avni. Tabii teleskopla perilere bakmaktan algıların bozuldu. Şartlandın. Ben metro diyorum, sen meteor diyorsun.
Bir dakika, sana ne el alemin metro bilmem ne erkeklerinden?
Ne yapalım hayatım? Gözümüzün önünde adam gibi doğru dürüst bir erkek olmadığından biz de ideal erkek yazılarıyla idare ediyoruz işte.
Öyle mi? Bundan sonra sana men ediyorum böyle haberleri okumayı, tamam mı?
Yok ya, sen kim olursun da beni men ediyormuşsun ha? Nereden çıktı şimdi böyle horozlanmak ha? Nereden?
Aa, bak biraz boş bıraktık diye hemen başka alemlere dalıyorsun. Ne oluyor?
Bana baksana sen, yeni mi kafanıza dank etti Avni Bey? Geçmiş ola hayatım, geçmiş ola. Ben seni burada perilere bakmaktan men ederken düşünecektin onu.
Öyle mi? Bundan sonra böyle haberler okumayacaksın.
Aa!
Ben ideal erkek olamaz mıyım? Ben metroseksüel olamaz mıyım? Olurum. Hem de en iyi metro ben olurum, tamam mı?
Sen metroseksüel.
Evet. Evet.
Aynı cümle içinde.
Evet.
Ay Avni güldürme beni. Sen mi metroseksüel olacaksın bu göbekle? İmkansız hayatım. <laughs> Ay.
Terbiyesiz.
Ay bu beni kıskandı. Vallahi kıskandı. Bana baksana sen. Avni.
Metroseksüellikmiş, yok ideal erkekmiş bilmem.
Avni. Gel buraya gel, sen beni kıskandın. Kıskandın.
Evet, kıskandım, ne olacak? Ya nedir bu metroseksüelliğin özelliği? Sana nesi cazip geliyor anlamıyorum.
Sen sahiden merak ediyor musun?
Evet ediyorum. Yani nedir onlardan benim eksiğim merak ediyorum.
Yani anlatsam ne değişecek bilmiyorum ki. Şu saatten sonra senin çağa ayak uydurman biraz zor hayatım.
Anlat bakalım, ona karar verecek olan benim, tamam mı? Perilere bakıyoruz ya, ölmedik daha. Allah'a şükür evliliğimizi kurtarabilirim. Hadi anlat. Hadi bakalım. Aha. Aa, ne kadar çok. Bunları oku oku bitmez. E, bütün vaktimi bunları okumakta geçirirsem ben akşama kadar nasıl metroseksüel olacağım? Başka bir çare bulmam gerekiyor. İyi düşün Avni, başka bir çare bulmalısın Avni. İyi düşün Avni. Buldum, buldum. Daha önce niye aklıma gelmedi? Tabii ya, tabii ya. Ben de tanıdığım metroseksüellerden fikir alırım. Mesela Sadık Bey, Yavuz Bey, Kendal Bey. Akşama ideal erkek neymiş göstereceğim sana Suzan. Savulun, metroseksüel erkek geliyor.
O nasıl olur ya?
Bye bye.
Have a good time.
<laughs> Şey hayatım, madem arabayı bana verdin, geçerken seni de bırakayım.
Aa, yok canım, hiç gerek yok. Ben şuradan kestirmeden kendim hemen giderim.
İyi, nasıl istersen.
Sen de işine geç kalma.
Tamam canım, hadi iyi işler.
Hadi akşama görüşürüz canım benim.
Tamam canım.
Sadık Bey merhaba.
Ay Avni Bey merhaba.
Aa, bakın iyi olacak Aslı doktorun ayağına gelirmiş. Ben de tam sizin iş yerinize gelmek üzereydim.
Ay, hayırdır?
E, hayır hayır. Size Yavuz'a bir de Kendal Bey'e soracağım bazı şeyler var. Bana biraz zaman ayırabilir misiniz acaba?
E, tabii tabii ayırabiliriz. Buyurun gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Güle güle Avni Bey.
Aa, özür dilerim Peri Hanım. Yani e, Betüş Hanım, acelemden sizi görmedim, kusura bakmayın.
Ya evet tabii.
Artık siz arkamızdan uçarak gidersiniz.
Avni Bey.
Hadi gidelim.
Suzan, senin bugün pek mi keyfin yerinde yoksa bana mı öyle geliyor?
Hı. Ay kız ne yalan söyleyeyim. Vallahi keyfim pek yerinde.
<laughs> E, peki bir sakıncası yoksa sorabilir miyim? Bunu neye borçluyuz?
Ay kızlar ne konuşuyorsunuz öyle fısır fısır bakayım. Aman önemli bir şey yok canım. Ani beni bugün biraz kıskandı da ondan havaya girdim.
Aa, kimden?
Aman gazete haberindeki metroseksüel erkeklerden. <laughs> Komik değil mi? Allah sizi inandırsın, bana ne dedi biliyor musunuz? O bu yuvayı kurtarırmış. Evvelallah ölmemişmiş. Ay nasıl kurtaracak ben de çok merak ediyorum doğrusu.
Aa, acaba Sadık, Yavuz ve Kendal Bey'le konuşmak istediği konu bu muydu?
Kendal'la mı? Aa, e ne alaka?
Hayır, çünkü bugün biz Sadık'la evden tam çıkarken koşa koşa Avni Bey geldi. Ondan sonra da Sadık Bey sizinle mutlaka bir konuda konuşmam lazım, fikrinizi almam lazım, sizinle geliyorum diye peşinden gitti, beraber gittiler.
Ay Suzan, ister misin Avni Bey metroseksüel olup gelsin? <laughs>
Dediğim gibi metroseksüelliğin bir de androjen yönü varmış ama ben o kadar uzun boylu düşünmüyorum.
Tabii tabii. Haklısınız tabii. E, bu odada kimse yok. Yavuz herhalde Kendal Bey'in yanında.
Hemen Kendal Bey'in yanına gidelim. Metroseksüel olmam için zaman daralıyor.
Ya bu, bu ne acele Avni Bey, bir durun Allah aşkına. Bu metroseksüel nasıl bir erkek modelidir pek anlamış değilim. Yani bir günde böyle bir erkek olabiliyor musunuz?
Oluyor herhalde. Yani olunması gerekiyor. Olunması gerekiyor. Yoksa ben Suzan'ı metroseksüel bir erkeğe kaptıracağım. Hemen gidelim Kendal Bey'in yanına gidelim.
Ya bakın tamam gidelim de Kendal Bey müsait mi acaba?
Müsaittir o, müsaittir. O devamlı müsaittir.
Yaz için yeni bir reklam kampanyası başlatmayı düşünüyorum. Farklı ve ilgi çekici olmalı.
Tamam baba, bununla ben ilgilenirim.
A Avni Bey lütfen. Şey ah, ah çok özür dilerim Kendal Bey. E, merhaba Yavuz.
Merhaba dostum, hoş geldiniz Avni Bey.
Merhaba.
Şey Kendal Bey, Avni Bey'in bize danışmak istediği bir konu varmış da. Buyurun.
Böyle oturun.
Yavuz bahsetti. Konu neymiş ben de çok merak ediyorum.
Şey, e, isterseniz bu konuyu Avni Bey anlatsın. E, çünkü bu benim pek anlamadığım bir konu. Bu yüzden de yardımcı olamadım kendisine.
Rahat olun Avni Bey. Nedir konu?
E, konu metroseksüel erkek.
Ha?
Yani her gün gazeteler, dergiler yazıyor ya, şimdi modaymış. Erkekler hani kuaföre gidiyorlar, e, pedikür manikür yaptırıyorlar.
Ee, o lüzumsuz haberler benim de gözüme takılıyor ama anlayamadım. Sizinle alakası ne?
Avni Bey metroseksüel bir erkek olmak istiyor.
Ne bileyim böyle janti giyineceksin ya da tiki miki. Ellerin ayakların havalı bakımlı olacak. Saçlar da öyle. Ne bileyim ellerin böyle cepte yürüyeceksin.
Bak Avni Bey gördünüz mü? Siz meseleyi kavramışsınız. Demek ki bize soracağınız bir şeyler kalmamış artık.
Biliyorum da yani bir eksiğim var mı diye sormaya geldim. Bir de yani birden böyle böyle metroseksüel olursam acaba bunu kaldırabilir miyim? Yani komik duruma düşersem Suzan'ı kaybedebilir miyim diye soracaktım.
Kusura bakmayın ama nasıl göründüğünüzün ne önemi var?
Bence de dostum. Hem insan içerisinde sade bir karakter taşıyorsa başkaları için süslü olmasının ne anlamı var?
Avni Bey bakın. Suzan Hanım sizin bu halinizden hoşlanıyor. Sizi böyle seviyor. Ne gerek var kendinizi değiştirmeye? Yani şimdi Betüş Tarkan'ı beğeniyor diye benim onun gibi giyinmem ya da saçımı horoz ibiği gibi onun gibi yapmam komik olmaz mı?
<laughs> Affedersiniz, haklısınız, haklısınız ama ben şansımı denemek istiyorum. Çünkü bu evliliği kurtarmak istiyorum. Yani bunun için de bir değişiklik yapmam lazım. Madem metroseksüel erkek bilginiz bu kadar, ben de kendi bilgim kadar olmaya çalışırım. Hoşça kalın.
Avni gel şu torbaları al elimden, elim kolum dolu gel. Avni hadi yoruldum ha. Aa. E nerede ki bu adam? Açıktır. Ha alo Avni neredesin? Neredesin? Çabuk eve gel, tepeleyeceğim seni. Avni! Cevap versene bana.
Tam arkandayım canım.
Hı? Üf, ay Avni saçmalama akşam akşam. Vallahi billahi sinirim tepemde, yorgunum zaten. Neredeysen gel çabuk.
Tamam Suzan, fazla konuşmayalım, çok yazmasın. Zaten kuaför masrafları çok. Ciao.
A Avni?
Buyurun benim. Nasıl? Metroseksüel olmuş muyum? İdealindeki erkek bu mu?
Aa, ay Avni saçmalama, bu, bu, bu şey hiç de sana benzemiyor.
Aa, alışman gerekiyor Suzan. Bundan sonra böyle erkek olacağım. Alışacaksın Suzan. Elleme bozulur. Ha, aklıma gelmişken bu akşam sofrayı kurma. Dışarıda yiyeceğiz. Hadi ben bedroom'dayım.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.